NoorCM'e Barışcan Yücel var karşımızda. Barışcan merhaba.
Merhaba Açıl, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Arka arkaya Fed başkanlarından gelen mesajları görüyoruz. Biz seninle konuşurken aşağıdan St. Louis Fed Başkanı Bullard'ın açıklaması var. O da faiz artırımı konusunda yeniden düşünme zamanıdır diyor. Mevcut düşük üretkenliğe karşı politika geliştirmemiz gerekiyor diyor. Bullard zaten önemli U dönüşü yapmış isimlerden bir tanesiydi. Çok şahin bir duruştan bir faiz artırımı yapalım ama sonra 2018'e kadar yapmayalım diyen bir görüşün sahibi kendisi. Dolayısıyla ne kadar etkisi olabilir bu görüşlerin piyasa üzerine diye sorayım sana. Janet Yellen'dan ne duyarsa piyasanın nasıl fiyatlamasını beklersin? Pazartesi günü geldiğimizde masanın başına oturduğunuzda buradaki fiyatlamaları nerede bulma olasılığı daha kuvvetli sizce?
Şimdi özellikle son zamanlarda Fed başkanlarından gelen açıklamalar doların yön arayışındaki asıl sebebi oluşturan etmenlerin en başında gelmeye başladı. Bugün Yellen'ın konuşmasından önce aslında ikinci çeyrek büyüme verisi gelecek. Amerika'nın ya da Fed'in bundan sonraki atacağı adımlardan önce çok önemli veri olarak adlandırabiliriz. Bu verinin beklentinin üstünde gelmesi Yellen'ın biraz daha şahinvari konuşma yapabilmesi için elini olumlu kılmaya devam ediyor. Önümüzdeki hafta ADP ve PMI verileri gelecek. Tarım dışı verisinin öncü verileri olarak ve büyük kolere sahip olan veriler olarak karşımıza çıkıyor ve tarım dışı verisi gelecek. Büyük bir ihtimalle Yellen'ın konuşması bu verilerin tekrardan takip edileceği fakat biraz daha şahinvari olarak belki Eylül'ün es geçilebileceği ama Aralık'ta 2016'nın sonunda Fed'den bir faiz artırımının piyasanın %52 oranında beklediğini görebiliyoruz. Yellen'ın da buna benzer açıklamalarda bulunacağını ve dolar lehine biraz daha fiyatlamaların olacağından bahsedebiliriz. Çünkü oy hakkı olan olmayan Fed başkanlarının çoğu fikirlerini değiştirmeye başladı ve biraz da Fed'in eli sıkışıyor. O yüzden 2016'nın sonunda aralığa doğru yön işaret edebilirler. Böyle bir fiyatlamalarda da dolar TL'de yukarı yönlü fiyatlamalar 2.96 seviyeleriyle 2.94.50 seviyeleri aralığına çıkabilir. Altın onsta şu anda bir tepki alımları geliyor. 1335 dolar seviyesine doğru bir yükselebilir. Fakat dolar lehine bu çizdiğimiz senaryonun üzerine oluşabilecek bir durumda altında 1300'ün altına sarkmalar yaşanabilir. 1297 dolar seviyesi önemli olarak piyasada takip edilmesi gereken destek seviyesidir. Euro dolar bazında da Euro dolar 1.12 seviyesinin altına kırılmalar gösterip 1.11.80 seviyesinde biraz daha dinlenmeye geçebilecektir diyebiliriz.
Barışcan Yücel, teşekkür ediyoruz sana bu yorumlar için. Hazır.